Arkadaşlar bugün sizlerle e, bayağı uzun bir zamandır çekmek istediğim ve arkadaşlar şimdi bulup çektiğim arkadaşlar P C Cart iki oynuyoruz ama ben tabii ki de telaffuz edemedim. Siz anlayın arkadaşlar.
Hani P S Jar.
Şimdi burada aslında bayağı bir uzun süre bizi bekletiyor ama ben videodan önce sizi bekletmemek istediğim, bekletmemek istediğim için arkadaşlar buraları geçtim. Bir dakika. Ge- Demin arkadaşlar geçtim. Ama çıktım herhalde. Bir şeyleri kaydetmedim.
Arkadaşlar Emirhan kanalına like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet, bu kanalda abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar yine gitmiş.
Güzel.
Ee, o yüzden buraya bir şeyler yazacağım. Çünkü beklemek istemiyorum. Durun bir dakika arkadaşlar. Ee, durun.
Rüzgar, biz bir oda mı değiştirsek? İnternet çok kötü çekiyor gerçekten.
Tamam bir dakika. Merhaba ben
Problemini yaz diyor.
Yabani işte. Alev.
Problemim ben. <laughs>
Ee, senin senin oldu senin ismin ne? Ee, sen kaç yaş
Baş sadece yazarsın.
yaşındasın? Arkadaşlar bu arada bunları e, şey yorumlarda yazmayı unutmayın bakın. Merhaba ben Alev, senin ismin ne? Ne? E, sen kaç yaşındasın? Hangi yılda doğdun? Hangi
Ya senin ya bir şurada yazana bak, bir de senin yazdığına bak.
ayda
Soru soruyorsun. So- sorunun ne bu?
doğdun? Hangi
Rüzgar, sen niye böyle bir şey yazdın? Yukarıdaki soruyla alakasız bir şey yazdın. Ve İngilizce yazman gerek.
günde Doğru. Bitti. Adam bile şaşırdı arkadaşlar ya. Adamın tipe bak.
Zaten şaşırmıştı. Alakası yok senin yazdığından.
Evet, daha on altısı. Şimdi yeniden yazmak istiyorum. Heyo. Bu sefer ne yazacağım biliyor musunuz? Çok gizli bir şey.
Sonsuz.
Sonsuz. Sonsuz boşluk.
Ne alaka?
Arkadaşlar bu arada bu, bu, e, bu aralar bu moda oldu nedense. Ama burada olmuyor. Ben de o zaman
Tableti öldürüyoruz.
evet, tablet arkadaşlar nasıl öldürülür gösteriyoruz şu an. Böyle vuracaksınız arkadaşlar. Bilgisayarın klavyesiyle oynarmış gibi. Bakın. Durun size bir şey göstereyim mi? Dur dur. Şunu bir geç. Ana, ana. Ben aha yüklenmiş. dört dakika boşuna gitti be. Ve
Yükle bir tane harf yazıp geçebilirdin orada.
oyuna baş ve geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada şey e, hani biz Crash of Cars diye bir oyun vardı ya, bir araba oyunu.
Evet.
Hani onda takım olmayı bulamadık. Kaç like gelirse dedik. Like miydi, abone miydi?
Evet.
Kaç like miydi? Kaç abone miydi?
Ee, bilmiyorum. Bir videodan sonra bakalım.
En sonki videoda bir şey dedik. Takım olmayı da bu öğrendik yani.
Evet, evet. Tik. Tik hadi sen de, evet. Yaptık. Çalışıyor güzelce bilgisayarımız arkadaşlar.
Şimdi bu arkadaş niye bize bunu vermiş? Bu Jason.
Bilmiyorum. Bize hediye etmiş. Çok güzel.
Hmm, tamam bizle.
Ne yapacağız? Ha, seni oraya taşıdık. Bunu buraya kapatıyor. Bunu geri buraya koyabilirsin diyor. Yeho. Uy.
Biz galiba bilgisayar mühendisi gibi bir şeyiz. İnsanlar da bilgisayarlara bir şey yapmamızı istiyor.
Evet. Aa, bir yeni bir tane geldi. Ben buraları geçiyorum. Aa, yeni geldi.
Ruby.
Bunu buraya taşıyalım.
Ne yapmayı istiyor okusaydım. Bilgisayar çöplü, bilgisayardan e, sil diyor bilgisayardaki çöpleri.
Hı.
E,
Ruby sen burada dur. Aa, ne diyor? O iyiymiş bu arada bilgisayar. Bu arada arkadaşlar cidden oyun güzel ha. Vir-
Kendileri bilmiyor mu uygulama yüklemeyi?
virüs falan virüs falan arkadaşlar girebiliyor bazen.
Aynen. Çok uygulama yükleyince Minecraft'tan, hatta Minecraft taşıyordu. Bir yüklesene.
Evet. Yükleyeyim.
Hemen Minecraft çıktı.
Ama bir şey diyeceğim.
Minecraft.
Bunu biraz ilerleyince zaten bizim kendi bilgisayarımız oluyor. Ee, burada herhalde yükleyemiyoruz.
Yo, bunlarınkine de yükleyebiliyoruz.
Durun yükleyeyim. Sen bir dur kanki.
Bunu açınca geliyor.
Ama Minecraft arkadaşlar bakın. Onların kilidi falan açılmamış herhalde. Neyse dediğim gibi görev var. O yüzden herhalde bir şey yapamıyoruz. Şarjım kaç? Tamam seksen dokuz iyi. Hadi sen de çık, hadi sen de çık. Yeah. Ruby yaptık tamam mı istediğini? Çık. Şimdi bunu buraya koyacağız. Yes, kaç lira vereceğim bana? Bana dört yüz lira verdi, güzel. You ben Ruby mi gene? Evet gene Ruby. Aa, Travis diye bir geldi. Oo güzelmiş. Güzelmiş güzelmiş. Şimdi bunun e, bilgisayarına yükleyebilirsek şey indireceğiz arkadaşlar. Minecraft. Bize çünkü bir görev vermedi. İzin ver. Uy, aa Minecraft varmış zaten. Bakın arkadaşlar. Onun zaten kendi Minecraft'ı varmış.
Ne? Ne diyor?
Oynuyormuş. İn, e, açalım bakalım. Play. Evet oynuyoruz şu anda. Donuyor ama çok donuyor.
Yo, Ender Dragon'u kesiyoruz.
Evet güzel.
Ama bilgisayar da güzel kap. Ay. Oo, bir dakika bir dakika şuradan.
Aa!
Counter Strike oynayalım yani.
Evet. Bu arada arkadaşlar iyiymiş ha bilgisayarı.
<laughs>
Aa! Error verdi bilgisayar. <laughs> Bilgisayar error verdi o kadar yani.
dokuz yüz doksan Evet.
Ee, bizden bunu ne yapmamızı istiyor? Ha, buraya gel diyormuş yarım saattir.
Ya bir şey diyeceğim de.
Basıyoruz. Buna basıyoruz.
Arkadaşlar arka plan sesimiz mükemmel değil mi?
Evet. Evet.
Kesinlikle edit yapıp koyuyoruz yani.
Yani. Oo, kendi şeyimiz oldu sonunda.
Ve bilgisayarımızı aldık. <laughs>
Evet. Ama burada bir şey istiyor. Ne diyor?
Acaba nasıl aldık? Ya, ha kazı kazan gibi bir şey bu.
Aa. Bunu kazıyoruz.
Ne işimize yarıyor? Ne işimize yarıyor?
Bilmiyorum ki. Yaptık, bunda bize para verin. Para para. Money istiyorum ben.
Money money money.
Aa, Emil diye biri geldi. Emil.
Money.
Ne istiyor bu? Yok kanki yok. Paralı bir şey almayacağım ben.
Benim internetim çekmediği için dışarıya gidiyorum arkadaşlar. Görüşürüz.
Bay bay. Zaten videoyu şimdi kapatayım. Bunu da yapayım, kapatayım.
Aynen, diğer arkadaşlar like atıp abone olsanız sonraki videonun devamı da gelir. Sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet.
Hoşça kalın. Emre Y T kanalına abone like atmayı unutmayın. Burayı yapma şu an. Yani direkt oyunu kapat.
Evet. Tamam. O zaman arkadaşlar bay bay. Öbür videoda.
Bay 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 bay.